Merhaba, benim adım Buket Bülbül. Öğrenci numaram da 214 305 007. Şimdi öncelikle vize ödevinin birinci sorusuyla başlıyorum. Kişisel bilgisayarıma VirtualBox yazılımını kuracağım. Bunun için öncelikle VirtualBox'ın sitesine gittim. Windows kullandığım için, işletim sistemi Windows olduğu için bunu seçiyorum. Evet, indirildi. Şimdi exe dosyasının kurulumunu yapacağım. Kurulumun ardından uygulama başlatılsın mı diyor. Evet dedim ve kapatıyorum. Uygulamam başlatıldı. Şimdi ikinci adıma geçeceğim. Burada videoyu sonlandırıyorum.